İftira atmış pislik. Ama yılanın başı Hilmi Önal. O yaptırmış her şeyi.
Ay tam zamanında çiftliğe gelmişim. Hay Allah.
Ortalık ayağa kalktı sorma.
Arsen Hanım bu gece orada öyleyse.
Herhalde.
Buyurun. Aa, Firdevs Hanım. Derhal efendim.
Hadi hadi konuşuruz sonra. Yukarıdan bir şey istiyorlar.
Hadi yukarı.
Tamam hadi.
İlacını istiyor Firdevs Hanım. Salona.
Tamam. Bihter Hanım evi terk etmiş. Behlül Bey de hazırlamış eşyalarını, o da gitmeye hazırlanıyormuş. İkisi de Adnan Bey'e kızmış, Hilmi Önal'a inandı diye herhalde. Düşünebiliyor musun ev ne halde?
Ya. Ya.
Aa, yine elinde telefon. Ne oluyor sana ya?
Cemile'ye anlatıyorum.
Beşir'e söylemesinler.
Bana bak. Beşir'e söylemek yok ona göre.
Yine ne oldu?
Yok bir şey. Nesin abla bir şey bulamamış da onu soruyor.
Niye yalnız bıraktın çocuğu?
Süleyman amca yanında.
Ay, sırtıma kramp girdi sinirden. Merhemle biraz ovsana.
Hı hı. Gel.
Of.
Hadi aç bakayım oyununu. Bana da öğret. Beraber oynayalım.
Ya tamam. Beni çocuk gibi oyalamayın ne olur.
Affedersin.
Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Gel mutfağıma. Benim aklım da sende kalmasın, ha?
Firdevs Hanım da yalnız. Ben onun yanına gideyim.
Nasıl istersen. Hı?
Ziyagil Köşkü buyurun.
Katya merhaba, ben Beşir.
Ah, merhaba, nasılsın?
Neler oluyor? Durumlar nasıl köşkte?
Ah sorma, karma karışık burası.
Cemile anlattı.
Nihal Hanım'ı şimdi götürdüler.
Ne oldu ki?
Merdivenlerden düştü.
Ne?
Bilmiyor musun?
Ne oldu peki? Bir şey oldu mu?
Ne olmuş?
Bilmiyoruz. Ya bayıldı düştü ya düştü bayıldı. Hastaneye götürdüler ambulansla.
Ver şunu bana. Nesrin abla aşk olsun, hani söylenmeyecekti?
Pardon, ben biliyor zannettim.
Beşir de çay ister mi acaba?
Yok. O ilaçlarını içip uyuyacak.
Seninkini koyuyorum.
Tamam. Geliyorum ben şimdi.
Tamam.
Beşir. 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 Beşir nerede?
Bilmem, odasında değil mi?
Gece vakti bahçeye mi çıktı? Beşir! Beşir! Beşir dışarıda mı?
Yo. Ne oluyor?
Garaja çıkma.
Açıktı, ne oldu? Jip yok. Almış gitmiş.
Sakın bir şey söyleme. Sakın.
Delirdin mi? Niye gidiyorsun hasta hasta?
Nihal'i görmem lazım.
Ya neredesin? Geri dön ne olur. Tam iyileşecekken bak daha kötü olacaksın Beşir, ne olur.
Görüp geleceğim hemen. Merak etme beni.
Ya geri dön lütfen.
Onun iyi olduğunu görmeden içim rahat etmeyecek. Çok kalmayacağım. Söz. Çabuk geleceğim. Lütfen anla beni Cemile.